Şimdi telefonumdan bakacağım. Sizin aranızdaki sorunları çözmeye çalışacağım.
Peki. Kardeşim. Yenge. Tuvaletim geldi. Beni tuvalete götürür müsün?
Kalk. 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 Ay. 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 Üf sana be. Kalk. Kalk hadi. Kalk. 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 Kalkmadın mı sen daha? Ay Allah seni kahretmesin, altına işemiş.
Abi.
Öyle işte kardeşim.
Abi. Ben senden çok özür dilerim abi.
Oğlum. Benden ne özür diliyorsun lan? Senin